Merhabalar, filtre kabı kapağımızın kalıbının çalışmasını izleyeceğiz şimdi. En seri kalıp yaptı. İki gözlü redüktörlü dediğimiz sistem. Redüktörlü sistem. Birazdan açılacak. Maçalarını koyduk. Otomatik kapanıyor ve basıyor. Sonra maçalarını söküyoruz. Türkiye'de yapılmış bir ürün. Gördüğünüz gibi Made in Turkey yazıyor. Giriş çıkışı Türkçe ve İngilizce olarak var. Ok yönlerimiz var. Türkiye'de üretmekten gurur duyuyoruz.